A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi İslam Bey ile birlikteyiz. İslam Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Duygu Hanım.
Teşekkürler İslam Bey. Öncelikle yayına başlamadan önce yeni kitabınız hayırlı olsun demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yeni kitabınızı herkesin alıp okumasını tavsiye ediyoruz. Hemen o zaman başlayalım İslam Bey. Çünkü bugün biliyorsunuz Fed'in bir faiz kararı olacak. Piyasa beklentisi sabit bırakacağı yönünde. Ama Powell'ın biraz daha şahin konuşacağı beklentileri de hala mevcut. Peki bu durumun varlık fiyatlarına etkisi neler olabilir? Hem altın hem dolar endeksi bir hangi seviyelerde görebiliriz? İsterseniz sizden böyle genel bir değerlendirme alalım bu durumla alakalı.
Tabii ki. Bu haftanın önemli gelişmesi F E D. Bütün küresel piyasaların gözü F E D'de. Ancak yine jeopolitik riskler F E D'den önce e, yine e, dünya gündeminde konuşuluyor. Piyasaların genel kanısı e, Fed'in faizleri pas geçeceği yönünde. Benim kişisel kanım da o yönde. Ancak e, Aralık veya Ocak toplantısında yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı e, piyasalar tarafından bekleniyor. E, şu anda F E D fiyatlaması piyasalarda tam olarak e, gerçekleşmediğini gözlemliyoruz. Çünkü hem dolar endeksi e, hem de e, emtialar dar bant aralığına sıkıştı. Kendilerine bir yön e, belirlemediler. E, tabii ki yirmi bir otuzda F E D Başkanı Powell'ın e, açıklamaları önemli olacaktır. Bu açıklamaların içerisindeki vereceği mesajlar e, piyasalar açısından geleceğe dair bir ipucu aranacak ve e, Aralık ayında mı, Ocak ayında mı bir faiz artırımı olacak? Bu tartışılacak yarından itibaren. E, yine şahin tonda bir açıklama e, beklemeye devam ediyorum. F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları e, özellikle e, küresel piyasalar için oldukça önemli. E, merkez bankaları içinde en güçlü olan Merkez Bankası. Dünyada dolaşan rezerv paranın yüzde sekseni dolar olduğu için Fed'in kararları burada çok önemli bir etkiye sebep oluyor. Her ne kadar şahin tonda açıklamalar olsa da veya son bir kez yirmi beş baz puanlık faiz artırım ihtimali masada kalsa da e, küresel piyasalara dair endişeler ve belirsizlikler yine artmaya devam ediyor. Özellikle e, tahvil faizlerindeki getiriye baktığımız zaman, e, borsalardaki düşüşlere baktığımız zaman yine bir endişe piyasalarda fiyatlanmaya başlandı. Büyük ihtimalle jeopolitik risk algısı burada ön planda kalmaya devam ediyor. Yine mortgage kriziyle alakalı tereddütler yine e, gelmeye devam ediyor. Ancak veri tarafına baktığımız zaman Amerikan verileri son birkaç aydır iyi, beklentileri karşılıyor. Ama tek sorun enflasyon. Yani enflasyon tarafında bir iyileşme görülmüyor.
Amerika'nın yüzde iki enflasyon hedefinden e, uzak kalıyor ve diğer gelişmiş ülkelerde de enflasyon problemi olmaya başladı. I M F özellikle e, enflasyon noktasında bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri uyarıyor. E, özellikle de e, faiz artırım noktasında e, ciddi belirsizlikler var. E, yine iki bin yirmi dört yılının e, ilk çeyreğiyle alakalı e, piyasalardaki beklentiler bundan sonra yavaş yavaş daha netlik kazanmış olacak. Evet, yani F E D tarafından bir faiz artırımı daha bekleniyor yirmi beş baz puan ama Aralık'ta mı olacak, Ocak'ta mı olacak? E, bunun hikayesini biraz daha netleştirmeye gayret göstereceğiz. E, emtia fiyatları jeopolitik risk gerilimiyle e, iki bin dolar seviyesinin üzerinde hem geçen hafta hem bu hafta böyle bir e, yukarı yönlü atak gerçekleştirdi. E, altının ons fiyatında iki yüz dolar, altının gram fiyatında iki yüz liralık gibi bir değer artışı oldu bu üç haftalık süreç içerisinde. E, dolar endeksi başı yukarı kaldırdı, yine yüz yedi e, hedefini belirliyor kendisinde, yüz altı yetmiş beş seviyesinde. yüz yedi seviyesinin ben sınır ve direnç seviyesi olduğunu tahmin ediyorum. E, orada da bir sıkışma var yüz beş yüz yedi dolar aralığında. Dolar endeksinde benim kişisel öngörüm negatif. Yani tekrar bir yüz yedi bandı test edildikten sonra e, yüz beş yüz dört elli seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını tahmin ediyorum. Tabii e, bu da e, altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında, euro dolar paritesinde bir dalgalanmayı bu akşam söz konusu yapabilir. Özellikle dolar endeksinin burada e, belirleyici bir aktör olacağını söyleyebilirim bu akşamki hareketle birlikte. F E D tarafında e, sürpriz gelmez, e, bir faiz e, artırımı gelmeyeceğini ben söyleyebilirim. Ancak e, Şahin Ton'daki açıklamalarla birlikte dolar endeksindeki yüz yedi seviyesi kalıcı mı olacak? Buradan tekrar bir geriye dönüş mü olacak? Bunu yarından itibaren net bir şekilde e, görmüş olacağız. Yatırımcılar bu akşam e, iki saatlik dalgalanmalara karşı şimdiden e, kendini ayarlamalı. Yani saat yirmi bir ile yirmi üç arasındaki yaşanan dalgalanma bir kırılmayı gündeme getirmez. Yarından itibaren fiyatlamalar e, bir şekilde kendine belirleyici olacaktır. Ancak ihtimalleri değerlendirmek gerekirse tabii ki e, küresel piyasaların beklendiği pas geçmezse bir sürpriz yapar diye yirmi beş baz puanlık faiz artırımı yaparsa F E D, bu sefer e, dolar endeksinde yüz yedi seviyesinin üzerinde altın ons fiyatı, gümüşün ons fiyatı ve euro dolar paritesinde aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Ben e, son bir kez e, dolar endeksinde ve e, emtia fiyatlarında veya paritelerde bir dalgalanma bekliyorum. Ama asıl seyir şöyle olacak. Benim senaryom bu şekilde. Ee, yine kısa vadeli altının ons fiyatına bin dokuz yüz altmış dolar destek seviyesi.
Gümüşün ons fiyatında yirmi iki seksen günlük kapanışlar önemli. Euro dolar paritesinde bir sıfır beş yirmi önemli bir destek seviyesi. Buradan tekrar yukarı yönlü ataklar bekliyorum bir sıfır yedi seviyesine kadar. Hatta bir sıfır altı yetmiş seviyesi, bir sıfır altı altmış üç seviyesi görüldü. bir sıfır beş, bir sıfır yedi bu bant aralığını takip edeceğim. Ee, ama yatırımcıların özellikle F E D hikayesinden çok jeopolitik risklere odaklanması gerekiyor. Yine e, yatırımcılara veya danışanlarıma şöyle bir uyarıda bulundum. Cuma gününe dikkat edin. E, artık yeni bir aya girdik, Kasım ayı. Bugün ilk işlem günündeyiz ve Kasım ayı çok belirsizlikle dolu, çok dalgalı bir piyasa olacak. Kasım ayı kazanmayı değil, batırmayı. Kasım ayında lütfen dikkat edin. Kısa vadeli işlemlerden uzak durun uyarılarım vardı. Dolayısıyla Cuma gününü ben önemsiyorum. Özellikle e, Hamas-İsrail savaşındaki gerginlikler e, yerini farklı ülkelere bırakacak mı? Bu bir. İkincisi, Cuma günü dini bir gün olduğu için buradaki Cuma namazı ile birlikte yeni bir e, sıcak e, çatışma yaşanacak mı? Bu da benim için önemli. Yine Yemen tarafından e, açıklamalar geliyor. Farklı ülkelerden ciddi açıklamalar geliyor. E, bir noktada İsrail şu anda nokta atışıyla e, vurmaya devam ediyor. Masum sivilleri katletmeye devam ediyor. Ancak diğer yandan da e, bu koridorlar yavaş yavaş açılıyor. İşte Mısır yaralı, e, yaralıları bir miktar kabul etmeye başladı. Bu da sevindirici aslında. En azından e, insani olarak görevlerin yapılması, bir noktada o e, yaralanmış insanların e, biraz daha toparlanması gibi süreçler sevindirici. Ancak süreç riskli. O yüzden Kasım ayı içerisinde bence yatırımcıların sert dalgalanmalara karşı çok dikkatli olması gerekiyor. Özellikle borsa yatırımcısı ekranı kapatsın. <laughs> Bence uyarım bu. E, Kasım ayında çok dalgalı bir e, piyasa beklediğim için e, bu piyasada e, ekrana bakıp da e, işlem yapmak veya e, tüh kaybettim, çok kazandım falan muhabbetleri biraz daha fazla olur Kasım ayında. O yüzden Kasım'ı bir tatil dönemi olarak kabul etmek lazım yatırımcılar tarafından.
Şimdi İslam Bey, Kasım ayına dikkat çektik ama bunun e, tek nedeni jeopolitik riskler mi yoksa farklı nedenler de var mı Kasım ayını bu kadar önemli yapan?
Diğer önemli neden de şu, yıl sonu pozisyonları kapatılacak Aralık ayında. Ben Kasım ayını çok riskli, dalgalı ve ciddi anlamda belirsiz olarak beklediğim gibi Aralık ayının tam aksine iyimser bekliyorum. Çünkü bir e, rally havası, bir iyimserlik, bak yeni yıla giriyoruz, artık her şey geçmişte kalsın, yeni yılda böyle çiçekler, böcekler açsın, böyle savaşlar olmasın, insanlar ölmesin, ekonomik krizler olmasın modunda böyle bir senaryo uyduracaklar Aralık ayında ve Aralık ayı güzel geçecek.
İnşallah.
Benim ajandamda böyle yazıyor. Ama Kasım ayı berbat olacak. E, ciddi anlamda dalgalı olacak. E, küresel ekonomik belirsizlikler de burada önemli. Yıl sonu pozisyon kapatmalar da burada önemli olacak. Ancak e, on beş Ocak tarihine baktığımız zaman, iki bin yirmi dört yılının on beş Ocak tarihine baktığımız zaman Yine iki bin yirmi dört yılından, iki bin yirmi üç yılından kalma o jeopolitik risk algısı, belirsizlikler yine devam edecek ve e, burada yine jeopolitik risk algısıyla fiyatlamalar yeniden başlayacak. E, dilim varmıyor ama şu gerçek, e, kolay bir psikoloji yönetilmeyecek. Artık insanlar psikolojik anlamda bir buhran yaşatmak, insanları tedirgin etmek, kaygılandırmak, insanların elinden varlıklarını manipülasyon yaparak almak daha kolay onlar için ve dolayısıyla bu politikaları devam ettirecekler. Özellikle küresel piyasalarda teknik ve mantık olarak çalışan bir şey yok. Genelde e, merkez bankalarının kontrolünde devam eden bir piyasa var karşımızda. E, merkez bankaları enflasyon hedeflerine ulaşmadıkça e, bu şeylerini, hamlelerini sıklaştıracaklar. Özellikle Eylül ayındaki yayınımızda ve Ekim ayındaki yayınımızda özellikle altın yatırımcılarına şu uyarılarda bulunduk. Tekrar anımsatmak isterim ve bunu sözünü de vermiştik burada sohbetimizde. Bakın şu anda merkez bankaları çılgınlar gibi altın topluyor. Dünya Altın Konseyi bu verileri açıklayınca ben de size açıklayacağım. Göreceksiniz ne kadar fazla altın aldıklarını ve her altın talebinden sonra ciddi bir jeopolitik riskle karşı karşıya kalacağız. bin sekiz yüz sekiz dolar seviyesine kadar ons altında bir gerileme vardı. Dünya Altın Konseyi veriler açıklandı. Örnek verelim. Katar bir nokta üç ton civarında altın alımı yapmış ama diğer bütün merkez bankaları yılın son çeyreğinde sekiz yüz tonluk bir altın alımı yapmış fiziki olarak. Ve bu fiziki alımlardan sonra bir baktık ki e, Orta Doğu'da bir savaş patlak veriyor ve her altın talebinin arkasında aslında böyle jeopolitik risklerine barındığını e, iki yıl önce Rusya-Ukrayna savaşında da görmüştük. E, dolayısıyla merkez bankalarının altın talebinin ben tekrar devam ettiğini düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dahil bu sürece. Doları istemiyorlar, merkeziyetsiz bir para istiyorlar. Gerçek bir rezerv para istiyorlar. Bu tarafta risklere karşı korunmak için, acil durumlarda bozdurmak için de altın onlar için güvenli bir liman. O yüzden e, Kasım ayı içerisinde tekrar mesela ons altın bu jeopolitik risk algısıyla beş ay aradan sonra iki bin dolar seviyesinin üzerine kadar yükseldi. Şu anda bin dokuz yüz seksen beş dolar seviyesinde ama aşağıda bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz otuz dolar destek seviyelerimiz var. Benim takip ettiğim bant aralığı bin dokuz yüz otuz iki bin otuz dolar aralığı. İşte bu her geri çekilmeyi merkez bankaları e, rezervlerine artış olarak yansıtacaktır. Ve her altın talebinin arkasında ya büyük bir ekonomik kriz çıkıyor ya da bir savaş senaryosu çıktığını da söyleyebilirim.
Teşekkürler İslam Bey. Şimdi altın konuşmaya devam edelim. Çünkü gram altın tarafında dinleyicilerimiz alım seviyelerini merak ediyorlar ama şunu da sormak istiyorum. Şimdi jeopolitik risklerin ne kadar süreceğini hiçbirimiz tabii ki bilmiyoruz. Umarım kısa sürede sonlandırılmış olur.
Evet.
Fakat bildiğimiz veya tahmin ettiğimiz tabii ki Amerika tarafı var. Hani bu özellikle iki bin yirmi üç dönemi boyunca hani e, yıl sonuna çok fazla bir süre kalmadı ama bir faiz artışı beklemiyoruz. Biliyorsunuz altın da faiz sevmeyen bir aslında enstrüman bu konuda. Yani bu birbirini dengeleyecek mi altına? Yani altında yükseliş hareketi devam eder mi? iki bin seviyesinin üzerinde kalıcı olur muyuz ons altında? Diğer bir sorum ise dinleyicilerimizin merak ettiği gram altında alım seviyelerimiz neler? İsterseniz şöyle bir altın değerlemesi yapalım İslam.
Şimdi global tarafta e, ekonomistler arasında bir görüş ayrılığı var. Görüş ayrılığı şu: altın bu jeopolitik risk algısıyla iki bin dolar seviyesinin üzerine yükseldi ama şu anda e, altını iki bin dolar seviyesinin üzerine yükseltecek ortada bir neden yok diyen bir grup var. Aslında altın fiyatlarının iki yıl boyunca baskılandığını ama gerçek değerinin oldukça aşağısında olduğunu ve iki bin yirmi dört yılında ciddi değer artışlarıyla iki bin beş yüz dolar seviyesine kadar yükseleceğini iddia eden ekonomistler de var. Ben ikinci grup olandım, yani yükselişin devam edeceği yönde tahminim ve beklentim var. Tabii merkez bankalarının e, faiz artımlarını durdurması altın fiyatlarını pozitif yönde destekleyecek. Sizin de ifade ettiğiniz gibi jeopolitik risk ne kadar devam edecek bilmiyoruz. Ama ben daha ilk hafta köşe yazımda bu sürecin kontrollü bir şekilde aynı Rusya-Ukrayna savaşı gibi en az iki yıl boyunca devam edeceği öngörüsünde bulundum. Tabii bunu ekonomik olarak okumuyorum, dış politika olarak okuyorum ve gelişmeleri göz önünde bulundurarak bunu e, yorumluyorum. Dolayısıyla ben iki yıl boyunca kontrollü bir şekilde bu sürecin devam edeceğini tahmin ediyorum. E, çünkü Orta Doğu çok önemli bir ülke ve dünyada ülkeler şu anda devletler kendileri savaşmıyor. Hep örgütler savaşıyor ve finansmanını veya taraflarını devletler kendisi belirliyor. Ee, birçok örneği var. Ee, Rusya-Ukrayna tarafındaki bu paralı askerleri biliyorsunuz zaten. Afrika'daki paralı askerleri devletten çatıştığını zaten biliyoruz. Yine e, Amerika'nın terör örgütüne destek verdiği ve dolayısıyla tekrar e, Türkiye ile savaştırdığını da biliyoruz. Bunlar bir örnek sadece. Dolayısıyla onlar kozlarını, o ulus devletler kozlarını bu örgütler üzerinden onlara destek vererek sağlıyorlar. Burada bir fikir alışverişi yok. Yani bir görüş ayrılığı var. Ciddi bir görüş ayrılığı var. Çünkü milli güvenlik meselesi ülkeler için bunlar. E, ticaret savaşları olsa bir nebze anlayabilirsiniz. Ama iş, savaş ve jeopolitik risk olunca ülkelerin de dış politikalara yansıması çabucak olabiliyor. Yine şimdiden İsrail'le ticaret yapan ülkelerin ayrıştığını veya Türkiye'nin İsrail'le ilişkilerinin tekrar bozulduğunu vesaire, diğer Arap ülkeleriyle tekrar e, bozulduğunu, hatta Elon Musk'ın bile bu süreçte nasibini aldığı bir süreçten geçiyoruz. Yani internet veri e, noktasında İsrail'in anlaşmaları Elon Musk'la iptal etmesi bile e, artık tarafını belli modunda bir süreç ilerliyor.
Ve dolayısıyla sadece hikaye F E D'de değil veya merkez bankalarında değil. İki yıldır altın fiyatları zaten değerinden fazla baskılanmıştı. Bu baskılanmanın sebebi sadece enflasyondu, kontrollü bir süreç. iki bin dolar seviyesi üzerine tutulmuyor, işte bin sekiz yüz dolar seviyesinin altına sarkmıyor. Bu bant aralığında piyasayı oyalayıp duruyorlar ve yıl bitti zaten. Bakalım iki bin yirmi dört yılındaki hikayemiz ne olacak? Benim hikayem yine jeopolitik riskler ve ekonomik krizlerle alakalı beklentim var. O yüzden e, dolar zaten gidiyor. Hani gram altın üzerinde konuşmak gerekirse doların gittiği yerde gram altın zaten sağlam durmaya devam ediyor. E, altın ons fiyatı e, iki bin üç yüz elli dolar seviyesiyle alakalı öngörüm halen stabil duruyor. Bu beklentim halen sürüyor. E, bu seviyeler iki bin yirmi dört yılında test edilebilir. E, beklentim bu yönde. Özellikle e, altın şey dolar endeksi tarafında yüz yedi seviyeleri var karşımızda ama ben yine bu yıl sonuna kadar yüz seviyesinin altında beklediğimi sık sık ifade ediyorum. Bakalım yılın bitmesine daha bir ay var e, ve dolayısıyla e, bu süreç itibariyle e, dolar endeksi tekrar yüz seviyesinin altında da sarkabilir. Sürpriz yok çünkü ortada. Bu etkenler de aslında altını pozitif yönde destekliyor. E, gram tarafında bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz kırk beş fiziki tarafta. Ancak burada e, bin sekiz yüz yetmiş dört lira seviyesi geçen hafta test edildi. Özellikle bunu belirtmek isterim. Geçen haftaki fiyatla bu haftaki fiyat arasında otuz liralık bir değer kaybı var. Hani düşüş var. Bunu da özellikle altını çizmek isterim. bin sekiz yüz lira seviyesinin altına sarkabilir mi? İşte soru burada. E, yüzde elli yüzde elli. Yani takip ettiğim bant aralığı şu. Bu yıl boyunca sizin yaptığımız bütün yayınlarda bu yıl sonuna kadar öngörümün bin sekiz yüz seksenle e, sabit kaldığını sık sık zaten ifade ettim. Hemen hemen geçen hafta o seviyelere geldik bin sekiz yüz yetmiş dört lira seviyesiyle. E şimdi bin sekiz yüz lira seviyesinin altına sarkar mı? Şimdi dolar yükseliyor, ons geriliyor ama doların yükselişi gram altını frenliyor. E, dolayısıyla bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz seksen lira aralığını takip etmeye devam ediyorum. bin sekiz yüz lira seviyesinin altında sarkarsa çok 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 iyi bir beklenti olmuş olacak. Çok iyi alım fırsatları sunmuş olacak orta ve uzun vadeli yatırımcılar için. Ama bin sekiz yüz seksen lira seviyesinin bu yıl sonuna kadar yukarı yönlü kırılması, bu yıl bitmeden gram altının iki bin lira seviyesinin üzerini test etme olasılığı da her geçen gün güçlenmeye devam ediyor. Onu da özellikle belirtmek isterim. bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz yirmi, bin yedi yüz seksen işte bu bant aralıkları bence önemli. Yine altın almak için fırsat kollayan yatırımcısının da e, bunları değerlendirebilir. Ama yine e, sanal e, altın üzerinden işlem yapanlar, yani e, bankacılık üzerinden işlem yapanlar mutlaka makas aralıklarını göz önünde bulundurması gerekiyor. Satarım, düştüğü zaman yerine koyarım düşüncesi çok yanlış. Makas aralıkları bunlara müsaade etmeyecek. Bu birincisi.
İkincisi de satış için daha erken. Gram altın tarafında bin sekiz yüz seksen lira seviyesi yukarı yönlü kırılmadıkça yeni direnç seviyemiz iki bin lira seviyesi olacak ve bu direnç seviyelerinin e, görülmesi çok uzun sürmez bugünkü koşullarda ve kenarda beklemeye devam ediyoruz. Ve yine bu yılki yayınlarımızda sık sık iki bin yirmi dört yılı ile alakalı gram altın T L fiyatında iki bin beş yüz lira seviyesini sık sık telaffuz ettim. iki bin beş yüz lira seviyesiyle alakalı öngörüm halen stabil, sabittir. Burada bir tereddüt yok. Hatta iki bin beş yüz lira seviyesinin üzerinde tekrar ikinci direnç seviyemiz iki bin yedi yüz lira seviyesi var. Buraların test edilme olasılığı da var. Yani iki bin yirmi dört yılında altının altın çağını yaşayacağını ben tahmin ediyorum. Bugünkü gelişmeler, bugünkü veriler veya bugünkü düzen iki bin yirmi dört yılında altını yine, e, getiri anlamında yatırıcısının yüzünü güldüreceğini ben söyleyebilirim. Yine dün akşam sosyal medya hesabımdan şu örneği verdim. bir milyon T L'ye, e, Ocak ayında bin yüz on beş liradan gram altın aldınız. Bugün de bozdurdunuz. Buradaki getiri altı yüz altmış sekiz bin lira. Yani ayda size altmış sekiz bin küsür lira bir getiri sağlamış oldu. Bu da çok iyi bir getiri. Yani bir daire parasına, yani küçük bir daire, bir artı bir daireden bahsediyorum. Hiçbir şey yapmıyor, kenarda duruyor o varlığınız, altından bahsediyorum. Ve yine, e, diğer enstrümanlara baktığımız zaman sabit getiri anlamında yine altın birincilerden bırakmıyor. Bugünkü, e, getiriler onu gösteriyor. E, son yirmi yıldır olduğu gibi, e, iki bin yirmi üç yılında da olduğu gibi, e, iki bin yirmi dört yılında da birinci değerden bırakmayacağını ben tahmin ediyorum.
İslam Bey, şimdi Emine Hanım altın sertifikası da sormuş. Hemen çok kısa bir altın sertifikası hakkında da bir fikirlerinizi dinleyelim sizden.
E, burada beklentim yine pozitif. E, yine ons ve gram tarafındaki hareketlilik buralarda pozitif yönde, e, değerlenecektir. O yüzden Emine Hanım bekletmesinde bence fayda var.
Teşekkür ederiz İslam Bey. O zaman yine bir gümüş konuşalım. Aslında her hafta konuşuyoruz. Altın konuşmak, gümüş konuşmamak olmaz.
Evet.
Yıl sonu geliyor. Sizin yıl sonu beklentiniz gümüş oldukça pozitif. Bu nedenden dolayı dinleyicilerimiz sormuşlar.
Evet.
Yıl sonu geliyor, gümüş fiyatlarında son durum nedir diye.
Gümüşün, e, analizini Aralık ayında yapacağız. Çünkü her yıl Aralık ayında getiriyi yatırımcısına gösteriyor. Şu anda yirmi iki yetmiş dolar seviyesindeyiz. Yine rasyodan kaynaklı düşük, düşük kalmaya devam ediyor. Günlük kapanışlar önemli. yirmi iki seksen dolar seviyesi üzerinde kapanış yaparsak problem yok. Yukarıda yirmi dört elli direnci var. Ben pozitif beklentimi yine devam ettiriyorum. Gram tarafında yirmi altmış beş lira seviyesi var. Yine fiziki tarafta kapalı çarşı piyasasında yirmi bir lira seviyesinin üzerinde.
Burada yirmi elli, yirmi bir elli bant aralıkları geçerliliğini koruyor. Özellikle bu akşam F E D kararından sonra bir yön kırılması mutlaka bir dalgalanma yaşayacaktır. Ama e, altınım var, gümüşüm de var ama paraya da ihtiyacım var. Hangisini satmalıyım? Bence öncelik altından yana olmalı. Çünkü altın daha güçlü gümüşten. Gümüş yatırımcısı biraz daha bekleyecek, Aralık ayını bekleyecek. Aralık ayı geldiği zaman gümüşün agresif yükselişleri bir anda gerçekleşebilir ve gerçek değerine o zaman ulaşabilir.
Mustafa Bey şu an euro alınır mı diye sormuş İslam Bey.
Yani Euro için e, Euro dolar paritesi bir sıfır beş kırk beş, çarpanına baktığımız zaman Avro T L kuru yirmi dokuz seksen dokuz lira seviyesinde. Benim nazarımda alınır. E, orta ve uzun vadeli bir yatırımcıysa, acil olmayan bir parayla yatırım yapmayı düşünüyorlarsa o sepetine mutlaka Euro'da konulmalı. E, ama bu şu demek değildir. Benim bir milyon T L param var, hepsiyle gideyim yarın Euro alayım demek değildir. Her zaman sepet uygulaması bizim için önemli. yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş. E, bu döviz e, sepetimizin içindeki dövizin adı dolar değil, euro olmalı bence.
İslam Bey şimdi yüzde yirmi beş demişken bir dinleyicimiz demiş ki borsada yüzde yirmi beşlik alımı yaptınız mı diye sormuş. Şimdi borsada geri çekilme hali devam ediyor. Şu an göremiyorum aktif olarak ama yedi bin dört yüz seviyesinin aşağısını test ettik.
Evet.
Sizin e, görüşleriniz nedir borsayla alakalı?
E, yüzde elli alım yapmıştım. E, yüzde elli alım için bekliyorum. E, bugün yedi bin üç yüz seksen beş puana kadar bir gerileme oldu. Benim için sürpriz olmayan bir gerileme. Bir miktar daha beklemeyi e, uygun gördüm kendimce. yüzde yirmi beş, dört bin, yedi bin dört yüz puan seviyesinin altına sarkınca, o belirlemiş olduğum hisse senetleri de bir miktar daha gerileyince burada yüzde yirmi beş alım yapacağım. Tekrar aşağıda alanımız var. yedi bin yüz elli, belki altı bin dokuz yüz benim için sürpriz değil. Burada da tekrar diğer yüzde yirmi beşimi tamamlayarak yoluma devam edeceğim ve bu yılki borsa sayfamı kapatmış olacağım. altı ay sonra Haziran ayında tekrar o sepetimizi açarız ve ne kadar getirisi varsa hep beraber görürüz. iki bin yirmi dört yılından umutluyum. Bu yükselişler devam edecek. Ama kısa vadede son bir aydır bütün yayınlarımızda da sık sık ifade ettiğim gibi benim beklediğim bir alan var. yedi bin beş yüz puan seviyesinin altında kademeli alım yaparım ve en az altı ay beklerim. Bu düşüncem halen geçerli. yüzde elli alımımı daha yapmadım. Biraz daha beklemeyi tercih ediyorum.
İslam Bey o zaman tabii ki şu anın popüler enstrümanı Bitcoin. Herkes Bitcoin soruyor şu an.
Evet.
Dinleyicilerimizden de çok yoğun bir şekilde bu konuda soru var. Bitcoin ne olacak? İşte kripto paralarda bir hareketlilik var. Bunun devamını siz beklemiyorsunuz diye hatırlıyorum ama yani e, her zaman konjonktür biliyorsunuz değişiyor böyle konularda. Yani Bitcoin e, yükselişi sınırlı kalacak mı yoksa yükselmeye devam eder mi? Sizden çok kısa bir e, kripto para yorumu da alalım.
E, son yükselişler biraz bu taraftaki arkadaşları heyecanlandırdı ve umutlandırdı. Murat Bey'e selamlar.
Ancak e, çok da hevesli olmamak lazım. Buradaki manipülasyon ve baskılanma süreci maalesef halen devam ediyor. E, son iki haftadır yayınlarımızda kripto para piyasası ile alakalı bir sabah kalktığınız zaman otuz bir bin dolar seviyesini görebilirsiniz uyarılarım vardı. O zaman yirmi sekiz bin dolarda. Yani otuz otuz beş bin bandına e, geldi. Şu anda otuz dört bin üç yüz altmış üç dolar seviyesinde. E, burada ben sert bir geri çekilme bekliyorum. E, geçen hafta e, Bitcoin tarafında, kripto para piyasasındaki yatırımcı arkadaşlar uyardım. Bakın böyle sert yükseliş gördük ama sert bir düşüş olabilir. Bir, manipülasyon ve baskılanma süreci devam ediyor. Önümüzde F E D var. F E D faiz kararından olumsuz yönde etkilenebilir. İki, Türkiye'nin gri listeden çıkması için kripto para piyasası ile ilgili yeni bir düzenleme yapacak. Bu da olumsuz yönde etkileyebilir. Dolayısıyla bu iki etken, bu iki etken kripto paralara kısa vadede negatif yönde etkileyebilir. Kripto para piyasasındaki arkadaşlarımız dikkat etmesi lazım. Yükselişlerin devam edebilmesi için, kalıcı yükselişlerin devam edebilmesi için teknik olarak kırk bin dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Ee, satış başlayan noktayla bugünkü noktayı göz önünde bulundurduğumuz zaman hala işte boğa piyasası başladı, artık düşüş yok falan iddialarında da bulunuyorlar. Aslında heves söyletiyor bunu yatırımcısına. Yani aslında duymak istediğini kendi dillendiriyor dışarıya. Ama bence öyle değil. E, şu anda kripto paraları e, salmaları biraz zaman alacak. Bu tarafta yatırımcı arkadaşların biraz daha sabretmesi gerekiyor.
Şimdi Hamide Hanım altın bozup konut almak mantıklı mı diye bir soru sormuş. Aşağıda da buna benzer bir soru var İslam Bey. Ne yapsınlar, altınları bozdurup konut alsınlar mı dinleyicilerimiz?
Ben olsam yapardım. E, ben de bu yıl iki kez konut alma fırsatım oldu ve altınımla bunu yaptım. Hem altındaki yükselişi bekleyip hem konuttaki düşüşü beklemek biraz yanlış olur. Enflasyon demek e, konut fiyatlarının ve altının yükselmesi demektir zaten. E, hem altın yükseliyorsa karşısında ev fiyatları da yükseliyor demektir. Ben ev fiyatlarında bir düşüş şahsen T L bazlı beklemiyorum. Dolar bazlı olabilir ama T L bazlı beklemiyorum. Bir köpük fiyatlama vardı, bir balon vardı. Şimdi burada balon fiyatlamalar kısmen kendini geri çekiyor ama araç fiyatları gibi değil. Araç fiyatları gibi bir düşüş şahsen beklememek gerektiğini düşünüyorum. Benim yeterince altınım elimde varsa, e, satın alacağım ev hazırsa ve sadece altının yükselmesini bekliyorsam beklemezdim. Altın her ay üzerine koya koya devam edecek. iki bin yirmi üç yılında bin yüz on beş lira seviyesinden başladık. Şu anda bin sekiz yüz kırk beşi konuşuyoruz ve dolayısıyla e, iki bin yirmi dört yılında iki bin lirayı başlayacağız, iki bin beş yüzü konuşacağız, iki bin yedi yüzü konuşacağız. Altına bakarsak böyle her yer üstüne koya koya gidecek ama ev fiyatları da düşmeyecek. Ev fiyatları da böyle üstüne koya koya gidecek. Yani altından kazanıp evden kazanmamak veya her ikisinden kazanmak gibi bir durum söz konusu değil.
Peki diğer bir soru, gümüş bozdurup borsaya girilir mi diye bir soru da gelmiş İslam Bey.
Bence hayır.
Yani
<laughs> Bence hayır. E, gümüş değerinden fazla e, aşağıda ve dolayısıyla değerinden fazla aşağıda olan bir emtia değerinden fazla hızlıca yükseliş yapabilir. Benim tercihim hayır olurdu.
Hayır olurdu. İslam Beyciğim, şimdi yayınımızın sonuna geldik. Bize ayrılan bir süre var maalesef. O süreyi doldurduk. Ama bizi dinlemek isteyen, bizi takip eden dinleyicilerimiz her çarşamba günü saat üçte e, İslam Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyoruz. Aklınıza kalan sorularınız, merak ettikleriniz varsa da cevaplamaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Herkese şimdiden iyi günler diliyoruz. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.